İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma, kurban olayım çehremde nazlı hilal. Kahramanın kıyma virgül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanların sonuna helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benim için aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Olsun, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemi, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerler toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatan benim dünyada cüda. Ruhum senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabediğim göğsüne namahrem eli. Şu azanlar şehadetlerinin dini temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdi ve secde eder varsa taşım. Her cereyanda ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücarek gibi yerden naşım. O zaman yükselir karşıda belki, belki başım. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletim istiklal.